Bir basın toplantısı. Arda Güler masanın başında, önünde onlarca mikrofon, karşısında onlarca göz. Henüz genç yaşında Real Madrid gibi bir devin formasını giyiyor ama karşısındaki salonda oturanlardan bazıları hala onu yeterince hazır görmüyor. O gün orada yaşananlar sadece bir futbol anı değil, bir karakter dersi olarak hafızalara kazındı. Toplantının başlarında her şey sıradan ilerliyordu. Teknik direktör maç değerlendirmesi yapıyor, diğer oyuncular sakatlık durumlarını anlatıyordu. Sıra Arda'ya geldiğinde arkalarda oturan bir gazeteci elini kaldırdı. Söz aldı ve öyle bir soru sordu ki salonda bir anda hava değişti. Gazeteci alaycı bir gülümsemeyle, "Arda, senin yaşında Real Madrid kadrosunda olmak elbette gurur verici ama sence bu seviyeye hazır mısın? Belki de henüz bu formayı taşıyacak kadar tecrübeli değilsin," dedi. Sözler bittiğinde salonda kısa bir sessizlik oldu. Bazı muhabirler başlarını kaldırdı, bazıları ise not defterine gözlerini indirdi. Çünkü bu sadece bir soru değil, genç bir futbolcunun yeteneklerini küçümseyen bir imaydı. Arda ise beklenenin aksine hemen cevap vermedi. Önce hafifçe gülümsedi, su şişesinden bir yudum aldı. Sonra gözlerini gazeteciye dikerek yavaş ve sakin bir ses tonuyla konuşmaya başladı. "Benim işim konuşmak değil, sahada oynamak. Eleştiriler olur, hatta haklı oldukları da vardır. Ama ben buraya torpille değil, çalışarak geldim. Burada oturuyorsam bu kulüp bana güveniyor demektir. Kimin hazır olup olmadığını zaman gösterir. Ben de zamanı geldiğinde cevabımı sahada veririm." Bu sözler öyle bir sakinlikle söylenmişti ki, salondaki gergin hava yerini derin bir saygıya bıraktı. Teknik direktör başını onaylar şekilde salladı, yan masadaki oyuncular hafifçe gülümsedi. Ve en ilginci, soruyu soran gazeteci bile kısa bir an duraksadı. Arda'nın cevabı sosyal medyaya düşer düşmez dakikalar içinde binlerce paylaşım aldı. "Gerçek profesyonellik, işte karakter budur" gibi yorumlar yağdı. İnsanlar onun yaşıtlarının bile çoğu zaman göstermekten zorlandığı olgunluğu karşısında hayran kaldı. Bu an Arda'nın kariyerinde sadece bir basın toplantısı anısı olarak kalmadı. O günden sonra taraftarlar tribünlerde sadece yeteneğini değil, duruşunu da alkışlamaya başladı. Çünkü futbol sadece pas, şut ve asistten ibaret değildi, aynı zamanda sahada ve dışında sergilenen karakterdi. Hikayenin belki de en güzel yanı bu olaydan sonraki ilk maçta yaşandı. Arda oyuna yetmişinci dakikada girdi. Sahanın kenarında formasıyla hazır beklerken tribünlerden yükselen tezahüratlar adeta bir teşekkür gibiydi. Dakikalar sonra top ayağına geldi, rakibini geçti, mükemmel bir pasla takım arkadaşını golle buluşturdu. Gol sonrası tüm takım arkadaşları ona sarıldı. Tribünler ayakta alkışlıyordu.
Basın toplantısındaki o sakin cevap artık sahada verilen net bir yanıta dönüşmüştü. O gazeteci belki bir sonraki toplantıda aynı soruyu sormayacaktı. Çünkü cevabı zaten herkes görmüştü. Arda Güler'in bu hikayesi bize şunu hatırlatıyor: hayatta bazen sessizlik en güçlü cevap olabilir. Gereksiz tartışmalara girmek yerine çalışmaya, üretmeye ve başarıyla cevap vermeye odaklanmak, işte gerçek profesyonellik de budur.